Uncharted 4. Oyunumuz PlayStation 4'te tanıtımı hazırlanmış ve duyurusu yapılmış bir oyun. Gördüğünüz gibi gameplay'ini sizler için yorumluyoruz. Gördüğünüz gibi süper aksesuarlar kullanılıyor. Oyunda yine çok dolgun efektler var. Oyunun grafik kalitesini ressamlar, yalnızca ressamlar dizayn ediyor ve çiziyor. Yani normalde herhangi bir oyuna göre bakıldığında Uncharted'ın grafik kalitesi gördüğünüz gibi harika, mükemmel. Şimdi silah kullanması, efektler, ateş etme, tırmanma bu adam için çok kolay zaten. Lakin Uncharted'da şöyle bir özellik daha var ki bu gözümüze çarpıyor. Oyunda istediğimiz bölgeyi istediğimiz şekilde uzanabiliyoruz. İstediğimiz şekilde istediğimiz hareketleri gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Bu oyun bu senenin en iyi oyunlarından birisi olacak.